Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox'ta A Wolf or Other oynuyoruz. <laughs> Söyleyemedim ama bakın kurt olabilecek miyim? İnşallah kurt olurum. Yes! Kurt oldum. Kurt mu? Ha. Kurtum. Gel lan buraya. Gel lan buraya.
Arkadaşlar daha öldüremiyor ya.
Öldürdüm.
Anne.
Hı.
Anne. Sabah olmadı vurma. Şey yapayım mı? Evet. Açayım şey yapayım. Ben
Tamam.
Erkeğe böyle mi? Sen özlemiyorum.
Oğlum ben öldürmüştüm adamı.
Yo.
Evet. Ya öf. Ona öldürmeliydim. Tam zamanında vurdu bana ya.
Oy.
Normalde onu öldürdüm ben.
Aynen. Ama adam son. Evet arkadaşlar. Şimdi ben oynuyorum. Abim öldüğü için. Bakalım kurtulalım.
Hayır öyle değil. Sıra sıra oynuyoruz.
Sıra sıra oynuyoruz işte. Bakalım kurtulabileceğim mi?
Ben oldum lan. Hakkın yok. Çok az.
Ana.
Evet başladık.
Yastığı verir misin?
Oh rahatladım.
Ya. Arkadaşlar bakın gizli yerimizi. Arkadaş ayrıldı.
Ayrıldı. Ve ben de <laughs> şansıma ata şansına küs.
Aynen. Kaybetmiş.
Pili
Hiç kimseyi öldürmemiş.
Fili Kup kendini öldürmüş. <laughs>
Arkadaşlar gördünüz mü? Benim bile öldüremedi. Ben gizli yerimizi gösterecektim. O kadar gizli ki değil mi abi?
Burası yırtılmış. He gizli o kadar yalancı.
Ben gördüm bile.
Ben de taşıyamıyorum artık.
Bakalım kurtulabilecek mi?
Ya yine aynı çocuk ve masum.
Hunter. <laughs> Hunter.
Bu çocukla hiçbir şey yapılamaz ki.
O çocuk çok güzel.
Şöyle.
İstediğin yere götürebilirler. Bunun özelliği var mı?
Oha görmedi.
Şu yangın mı?
<laughs>
O yangın yanar yere gitmiyor. Midem.
Arkadaşlar abim öldü. Bakalım kurt nerede? Son bir kişi.
Ne gelmiş yine?
Nigal. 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 Bakın bizim adımız Atakral Prens. Unutmayın. Anneanne seni çok özledik.
Anam virüsü.
<laughs>
Koronavirüs bu oyuna kaçmıştı. Ve kurt ayı olmuştu. Ve herkesi tek tek çak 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 diye vuruyor, öldürmüştü.
Bakalım kurt olabilecek.
İnşallah olmazsın.
Ya oğlum ya. Yaşlı dede olduk.
<laughs> Yaşlı dede. Seni öldürdüm yaşlı dede. Ay ya.
Ana bu Hunter olmuş. Gün kurdu acaba burada karıştık. Ay, tamam.
İnşallah sen kurt olmazsın. Şaka şaka artık kurt değil. Çekil lan. Primose.
Primos.
Primose. Oo, ada çıldırıyor. Ah ah. Arkadaşlar Roblox'ta bizimle arkadaş olabilirsiniz.
Biz arkadaşlık.
Atı neyse atı buraya boş ver ya. Gizli yerine git.
En güzel ay en güzel yerim yok.
Lan az önce vardı.
<laughs> Artık yok. Ay!
Vuruldu. Hem de son kurtla.
<laughs> Abi sen bunu almaya çalışıyorsun değil mi?
Hem de Adem. Kimi sadece Wayne'i öldürmüş, Holly'ymiş kurt. Oynayayım sonra Ata'ya vereceğim, sonra ödevlerimi yapacağım. Ay zaten ödev yani bir tane ödevim kaldı, onu da
Göreceğiz.
bir sus. İnşallah kurtulurum, amin.
<laughs>
Çok kurt olmam yüksekti ama ya.
Ben tövbe tövbe dedim. 3 kere.
Dedektifim ben, dedektif. <laughs> Bakalım kim katil? Kesin Elton'dur. Elton. Bak Elton'a. Elton bizi takip ediyor. Bak bak bak. Bak Nora'dan şüpheleniyorum. Bak bak.
Kim lan? Kurt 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 gerizekalı kurt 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 kurt.
Kendini öldürüyorsun bir de ya.
Kurt oluyor.
Ver.
Oha lan ne zaman öldürdün her şeyi herkesi.
Arkadaşlar sıra bende.
Arkadaşlar ben şimdi ödev yapmaya gidiyorum.
Nineciğim.
Görüşürüz ve bay bay. Video burada bitmiyor. At oynamaya devam edecek. Sonra ben de geleceğim arkadaşlar. Görüşürüz. Bana göre görüşürüz ve bay bay.
Arkadaşlar ben oynuyorum. Bakın bizim adımız Atakıra Pire. Kaskım var benim. Abimle biz kardeşiz.
Iskala, ıskala.
Hasan'la kardeş.
Sen ne yapıyorsun? Iskala, ıskala.
Hunter oldum be.
Bak nasıl yaptım.
Hı hı. Saçlarını da yapsana.
Ha?
Saçlarını.
Saçlar mı?
Hı hı.
Belim ağrıyor mu şimdi?
Ağrıyor da sırtım da belim çok ağrıyor.
Ha? Belim mi?
Hı hı.
Bel hangisi bel bel?
Burası işte.
Bura mı?
Hı hı.
Hı?
Of.
Hı.
Bas. Yap hadi. Bas. Bas.
Basıyorum.
Oralara bas. Bas.
Ha?
Yavaş yap. Yap. Omuzlarına yap.
Ha?
Omuzlarına yap.
Şuraya bak.
Hı hı. Omzuna omzuna.
Oldu neyse.
Burası burası. Hı.
Aç biraz.
Bas bas bas. Oo, bas. Güzel bas. Bas hadi.
Bir dakika. Krem olduğu için elime sürdüğüm için kaşınıyor. Krem böyle daha yumuşak.
Bas. Bas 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 bas. Oh, bas. Oo, bas. Evet evet. Bas bas bas.
Anne, babamla ve abilerle hayvanat bahçesine gidebilir miyim?
Güzel bas.
Ama arabayı sen sür.
Neden?
İşte.
Tamam, bas.
Babam yanında dursun.
Neden babası dursun?
İşte.
Neden yapıyorsun?
Siyah siyah sürelim.
Tamam bas. Oh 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 oh.
Bir de hayvanat bahçesine gittiğimizde babam sen, babam sen, babam sen dedik. Atayım zürafayı bu bırakalım. Onu da işitsin.
Oo.
Arkadaşlar öldüm ya. Hunter oldum, bir tek ben kaldım. Onu öldüremez.
Yavaş, yavaş, yavaş. Oh, oh,
Arkadaşlar bildirim gelmesini istiyorsanız size video like atın ve size kalp atayım.
oh.
Annem de şu andaki
Çekme.
Ne?
%100 kurt diyecektim ama en sevmediğim çıktı.
Ata kıvırmıyorsun değil mi topu?
Hayır. Kurt vücudu, kurt değil.
Anne tokanı çıkarabilirim.
Acıyor. Ha?
Tokanı çıkarabilirim.
Çıkar.
Ha?
Çıkar da saçımı acıtma benim. Yavaş.
Ben bu kurt.
Çıkaramadım. Çıkarsana böyle. Fazla gibi. Anne saçımı çıkaracak mısın?
Kaldır, kaldır, kaldır.
Bu çok acıdı.
Al, al, al.
Oh, be. Bak saçlarım böyle oldu. Bak açtığında böyle oldu. Böyle mi saç?
Hadi oyna. Ama acıtma.
Ne yapalım? Benim saçlar.
Yavaş oyna, yavaş.
Dostu var. Saçlarımın eşisi var. Bitti mi Hasan?
Yavaş anne. Acıyor, yavaş.
Oluyor. Senin saçların örgü olsaydı ne olurdu?
Tamam yavaş yap. Bilmiyorum da yavaş yap, acıyor ben. Tamam, kendine gel.
Saçların örgü olsaydı ben toplardım. Furkan nerede?
Anne.
Efendim.
Hasan geliyor.
Tamam.
Anne ben tam bir kere olmuşum ha.
Adam.
Ha?
Arkadaşlar ne dedi saçına? Ha?
Neydi?
Öyle.
Ömer'in biraz saçıma baktı.
Hı. Biraz saçına masaj yapar mısın anne? Yavaşça. Aa, aa, Hasan ne yapıyorsun anne?
Anne yavaş gidiyorsun.
Ama canım acıyor ya benim zaten. Yapsana ne güzel bir masaj. Çok ağrıyor. Of ya öyle sıkarak şöyle şöyle bastırarak. Ya öyle vurmadan ya.
Buradan bak böyle.
Yavaş yavaş evet.
Kim korktu ya?
Sıkarak. Hayır ayakla değil hayır. Atiye sen yavaş yavaş öyle sık. Atiye çekil bir.
Ateş inat yapıyor.
Ay, yani şuraya yap artık çok ağrıyor.
Hı.
Ata niye kapattın?
Oh.
He arkadaşlar geldim. Atayı birden kapattı sandım. Evet arkadaşlar. Geldim. Şimdi sıra bende. A Ay Ata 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 yazdı. <laughs> Gönder.
Ya. Hayır, hayır.
Oturuyor. Hadi ya gönder artık.
Bekle.
Dedim. Anne elbise giyeceğim
Ya.
Hayır şimdi
babam
He.
Hadi.
Dur bekle.
Ata çıldırmak üzereyim.
O zaman pil olsun.
Atak yapalım.
Atan zaten bütün elbiseleri tamam mı?
Atak.
Bastır.
At kıra.
Bastır.
Ya Kral Prens.
Ata hadi ver artık.
Dur bekle.
Arkadaşlar ben oynadığımda video bitecek.
Hayır.
Tabi evet hatta bitecek.
Ata Kral.
Güzel yaptı.
Tamam ata yazmışsın işte yazmışsın.
Evet.
Oha ata.
Tamam asılmayın bak şarj yetmiyor.
Ata niye öyle geğirdi?
<laughs>
Geğirdin mi osurdun mu?
Oturdum.
He osurdum.
Abi oturdum.
Bak bak.
Tamam.
Çok güzel kokuyor.
SFG.
Bir çok güzel kokuyor ya. Evet arkadaşlar. Ata öyle bir geğirdi ki.
Yavaş.
Hayır pırtladım arkadaşlar, giyinmedim.
Kurt kim lan? Velrira.
Bastır anne.
Aa ata!
Bastır.
Krima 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 krima.
Bastır. Osur öyle ani hareketler yapma. Heh. Yukarı yap biraz yukarı şöyle.
Bakma bak.
Krima krima krima.
Ve bitti.
Krima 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 krima.
Ayakta yapayım ayak. Yok ben tutayım.
Arkadaşlar şimdi ben oynayacağım.
Bak o zaman böyle.
Evet arkadaşlar. Aa!
Sakın sakın hayır benim benim benim. Atan ata. O telefonu verin bana. Telefonu verin bana.
Evet arkadaşlar geldim.
Abim beni dövdü ama anne.
Vurursan döverim.
Hasan.
Ata!
Hasan.
Ata ne zaman bitecek oyun videosu verir misin bana?
Anne bitti zaten. Bu son maç.
Gez azıcık canım şöyle.
Evet arkadaşlar. Masum oldum.
Hı,
Gelemiyorum ki.
Şöyle bunu.
hı.
Aa, parlattı.
Vermeyeceğiz.
Ata sakın zıplama aşağıya.
Evet.
Ama vermeyeceğiz.
Şuradan.
Of ne yapıyor oralara?
Evin içine girelim. Keşke
Oo, çok ağrıyor.
Ondan.
Dokunmadan yapabilir miyim?
O kurt, o kurt.
Bir daha gez ayaklarını gezdir.
beni takip.
O senin cennetin ya. Cennetin kadar takip edecek.
Geride kalın.
Yavaş anne.
Bak.
Kafanı boy.
Öldürecek.
Aşağı in birazcık.
Anne sen boyattığında saçları hangi renk?
Aha lan o kurtmuş.
Sarı.
Hayır, boyattığında.
Geliyor.
Ya. Bastır.
Siyah mı?
Hunter nerede bu arada?
<laughs> Hunter öldü bile.
Allah kaç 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 kaç.
Abi Hunter öldü.
Bastır.
He, Hunter öldü.
Ben öldürdüm onu.
He, öldürdün. Sanki biz kurtuluruz da.
Yavaş. Yavaş.
Şuradan aşağıya.
Ay yamım.
Oo, vurdu mu?
Ver.
Tekrar oynayacağım.
Hayır.
Tamam.
Bir telefonu şarjdan çekip bir getirin bakayım.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsiniz. Görüşürüz ve